Kilis'te kırk iki dereceyi aşan hava sıcaklıklarına dikkat çekmek isteyen lokanta ustası Erdoğan Aktaş, asfaltın üzerinde sucuklu yumurta pişirdi. Dakikalar içinde pişen yemekle hem aşırı sıcaklıklar hem de orman yangınlarına karşı duyarlılık çağrısı yapıldı. Aktaş, vatandaşlardan yangınlara karşı tedbirli olunmasını ve sokak hayvanlarına yardım edilmesini istedi.
Sıcaklığın ne kadar çok yüksek olduğunu göstermek için bugün e, arkadaşımızla beraber sucuklu yumurta yaptık. Tabii e, sizden istirhamımız, sizden ricamız, malumunuz Türkiye'nin dört bir tarafında ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. E, mümkün mertebe e, çok dikkat etmek zorundayız. Gerek sigara izmariti, gerek piknikten dolayı kalan işte ateşi ateşi söndürmeden lütfen gitmeyelim. Ciğerlerimiz yanıyor. Sokakta yaşayan canlılarımıza mümkün mertebe bir kap, bu sıcaklarda bir kap suyun çok büyük önemi var. Mümkün mertebe e, gücümüzün yetebildiği kadar her tarafa birer parça yemek veya birer tas su veya birer kap suyu lütfen eksik etmeyelim. Dışarıdaki e, dilsizlerin lütfen dili olalım, tercüman olalım.